Canlı yayın başlıyor. Hazır mıyız? <laughs> Evet, çok uzatmadan hemen bir çekilişi yapacağız. Ses o sırada iyi mi? Bana onu bir söyleyebilir misiniz? Hoş geldin Batu Şonar. Ses iyi mi? Müzik ve benim sesimin oranı falan iyi mi? Bana bunu söylerseniz çok iyi olur. Güzel ses, tamam. Şimdi garip bir şarkı seçimi yaptım. <laughs> The End of All Things diye. Bu çekilişi de umarım bitireceğiz. Ona manalı bir şey yapayım. Şarkı seçeyim dedim. Şimdi hemen uzatmadan çekilişimizi yapıyoruz. Maalesef şimdi size gösterebilir miyim? Bir bakayım. Bir saniye bekleyin. Size bir şey göstereceğim. Bana bir dakika verin. Gördüğünüz gibi nasıl gösterebilirim? Neyse, ben çıkmayan kişilere mail attım. İkisi de 24 saat içinde dönmedi. İkisine de bunu söylemiştim zaten şeyde. Hatta 24 saatten daha fazla oldu. Şu an 36 saat falan oldu. İkisi de dönmedi. Bunun kanıtını gösterecektim de gerek yok. Çünkü zaten bende mailler var. İsteyen varsa sorabilir bana. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben direkt çekeceğim. <laughs> Hazırsanız. Önemli değil. Hangi maille katıldıysanız ben ona döneceğim. Nereden, ne, hani hangi hesabınıza takip ettiğiniz önemli değil. Neyse, şimdi şöyle yapıyoruz. Hemen ben bir açıyorum. Çekilişimizi yapıyoruz. Öncelikle Mega VIP. Repick yapabiliyoruz. Ya da önce VIP yapalım. Hangisini istersiniz? Önce, aynı sırayla yapalım. Mega VIP'imizi tekrar seçelim. Repick win. Emin miyiz? Eminiz.
Ve evet. Aynı kişi çıktı alttakiyle. <laughs> Bu arkadaşımız bize ulaşmamıştı. O yüzden onu diskalifiye etmiştik. O yüzden bir daha çekmem gerekiyor. <laughs> Maalesef kendisi üzücü bir şekilde bunu da alamayacak. O kadar da şanslıydı. Adam yani şunu düşünebiliyor musunuz? Yedek oyuncularda aynı adam çıktı ya. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. <laughs> Bir daha seçiyoruz. Kendisi dönmedi. Ee, Mega VIP'i kazanan kişi Enes Kimya. Ve VIP'i kazanan kişi Alperen. Size çıkmıyor. Size çıkmıyor. Size çıkmıyor. <laughs> Çekilişe katılan 15 kişi vardı. 5 kere seçim oldu ve size çıkmadı. <laughs> Böyle yani. Şimdi ben bu kişilere ulaşacağım. Bunlar da geri dönmezse artık o zaman artık çıkar yani. Çünkü zaten geriye siz kalıyorsunuz. Şimdi bu arkadaşlar ben ulaşacağım. Bakalım. Yani dönmezlerse 24 saat içinde. Hemen şimdi ben mail atıyorum. O sırada size şunun geçişini yapayım. Şu şekilde. Bir dakika. Minecraft'ı açıp biraz takılabiliriz. Biraz vaktim var. Açıyorum şimdi. Server'da biraz takılabiliriz. Diğer hesabımdan girebilirim ben.
Evet. Şimdi başka şarkılar açayım ben o sırada. Görebiliyor musunuz ekranımı? Göremiyorsunuz. Şimdi görebiliyorsunuz. Hemen girişimizi yapalım. Kendi serverımıza tabii ki. Fakat ben şöyle bir şey yapacağım. Tamamdır. Şu şekilde. Biraz boş yaparız. Sonra yeni kaparım. Bu şekilde ilerleriz. Şimdilik böyle. Merhaba. Ne yapalım? Başka bir server falan mı girsek? Kendi serverımızda mı takılalım? SA yayında mıyız? Yayındayız. İtemlerini göstereceğim mi? Göstereceğim. Göstereyim. Bakın VP kazanan arkadaşımız bunları kazanıyor. Bunlar değil. Şöyle yapacağım. Aslında bunlarla aynı da neyse. VP kazanan kişiler VIP. Normal VIP. En ucuz VIP. Bunları kazanıyor. Yani alt seviye oluyor genel olarak. Eğer VIP eğer bu kiti kazanırsa Bunlar 7. Yine aynı civarda. Fakat fazladan şeyi var. Altın elması var ve 1-2 özelliği fazla. Zaten Plus'ta çok bir şey farkı yok. Fire Aspect bunun farkı var. O yüzden damage'ı da fark ediyor. 1-1.5 kadar. Sonra Mega Whip miydi? Dur bakayım, hatırlayamadım. Mega Whip. Mega Whip'inkiler de bunlar. Fortune 3 var. Bundan farklı olarak. Bunlarda da Fortune var. Bakın farklarını görüyorsunuz. Bu 6. Bunlar 7. Bunda da 6 bu arada. Mega Whip'te 7'ye geçiyor seviyemiz. Bunlar bakın. Bunda sadece bu 7. Bu diğerleri 6. Ve bunlar 2'ye katlana katlana artıyor. Şimdi yine göstereceğim. Bir sonraki VIP'te de Mega VIP Plus'ta da
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check.
gördüğünüz gibi hep 2'ye katlana katlana artıyor.
Give it a microphone, make it a microphone dead.
7.
Don't step to me, newbie, I can truly be gloomy.
Bakın üsttekinden bir üsttekinden farkı.
The fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat.
Şöyle bir şey yapabilirim bu arada.
That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an MC into a wide-eyed lunatic.
Ters yaptım da neyse. Bakın bunlar VIP. Neyse, VIP ile Mega VIP'in farkını göstereyim. Buraları izlersiniz tekrardan. Posta gelmemiş olamaz. Şimdi açıp gösteririm. Şimdi kazananları mı diyorsunuz? Şimdi kazananlardan mı e-posta gelmedi? E-postayı şu an atmadım çünkü atacağım, ondan sonra 24 saat vereceğim. Bunların farkı da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fortune 4 oluyor. 4 oluyor. 4 oluyor. Kask aynı. Mega VIP aynı. Burada Fortune farkı var. Ve altın elma farkı var. İsim neydi? SAAS? Enes miydi yoksa diğer arkadaşımız mıydı? Tuypar sana mı çıktı? Hiçbiri çıkmıyor. Yanlış çekilişe mi katıldım acaba? <laughs> Bu şekilde arkadaşlar.
Yo, give it a stage in a minute, I'ma eat you. El Professor is in the house, let me teach you. I could defeat you with two hands tied and have you waking in the hospital like, who am I? And who are you? Who are they? What is this? You wouldn't believe how someone react to this shit. The mind slip, slip, slip.
Gördüğünüz gibi VIP'ler böyle.
GVA, that's how we get it
Bunda 4 tane var tabi. Yanlış yaptım.
Get it done, That's how we get it done, That's how we get it done. Sly Eng GVA, that's how we get it done,
Yere mi attım ya ben? Burada bir eksik var sanki. Doğru, bu şekilde arkadaşlar webler. Yayından izleyip tekrar bakarsınız. Gördüğünüz gibi ekleye ekleye gidiyor. Golden. Bunları haftalık alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bu şekilde. Bir sorunuz falan var mı? Maalesef serverda çok oynayan da çıkmadı. <laughs> Okunmuş et. <laughs> Aynen. Server'a 2 dakika veriyorum. Server'a gelenlere anahtar vereceğim. Seviye 0 vereceğim ama vereceğim sonuçta. Normalde böyle bir event yoktu. Diye yapıyorum. 2 dakikanız var. Abi Hunger Games server, Hunger Games falan yapılabilir mi? Yani ben istiyorum yapmayı Hunger Games. Fakat server dolu değil. Mantıksız. Yani serverda bak açıklayayım kısaca. Serverda diyelim ki 20 kişi var. Tamam mı? Şimdi bir kere Hunger Games 12 kişiyle de minimum başlıyor. Ama serverda genelde mesela yarı yarıya Faction'da olan 10 kişi olsa, Hunger Games'te 10 kişi olsa yani başlamayacak oyun. Ya da örnek vereyim, serverda 15 kişi var. Hunger Games'e kimse girmez ki. Çünkü kimse olmayacak içeride. O sebeple ben çıkıyorum, film izleyeceğim. Tuypar kaybetti. Anahtar alacaktı.
Atacağım anahtarı. 2 dakika veriyorum. Yani sebebi o. Eğer serverımız 50 kişiye yaklaşırsa o zaman açarım. O zaman hub serverımız olacak. Kit verebilir misin düele? Gerek yok ki. Normal zırhlarınıza girebiliyorsunuz. Kaybetmiyorsunuz. Yani ama eğer hazır kit istiyorsanız bakmaya çalışırım onu. Gerek yok ama normalde. Şimdi Faction'da zırh kasın. Yani ben öyle mantıksız oluyor biraz. Duel'in mantığı. Faction'da böyle daha uygun. Arada ses droplu oluyor. Tamam. Böyle yaklaşınca muhtemelen o drop olayı, mikrofona yaklaşınca drop olayı olmuyordur muhtemelen diye tahmin ediyorum. Evet. Gelen oldu mu sonra? Oldu galiba. Aa, biri çıktı galiba. Bak Umut. Ulan Umut. Direkt geliyorsun ya. İhtiyacın yok, geliyorsun anahtar için. <laughs> Beleş her zaman iyidir. İki tane mi vereyim, bir tane mi? Bir tane vereceğim. Bugünlük bir tane. Warp kasalara gelip açabilirsiniz. İlk ben açayım, şanssızlığı alayım. İşte sizin için şanssızlığı aldım. <laughs> Kimseye çıkmazsa bir tane daha veririm. Çıkmadı mı kimse? Açın. Tamam, bir tane daha veriyorum. Birileri açmadı bence ama neyse. Bak bak, elinde tutuyordu galiba. Sen miydin o ya? Ben hep patates alıyorum ya. Yine kimseye çıkmadı. Üzücü. Bu sefer vermeyeceğim çünkü. <laughs> Gördüm. Gökberk gördüm. Şey ne diyeceğim? Öyle durumlarda SS al Gökberk. Ben şimdi konsola bakacağım ama SS alıp atman lazım bana. Clear olsa bile. Ya anladın sen. Her türlü SS at bana. Tamam. Bu şimdi yayında başka ne yapılır bilmiyorum. Bir bakalım server dışında bir şey yapabilir miyiz? Bir speedrun denemesi yapabilirim. Yayında. İster misiniz? 1.8'de biraz garip olur ama. Neyse onu başka zaman yaparız. Ben şimdi yayın için yayın diyorum. Çekiliş için açmıştım. Çok da uzatmayayım videoyu. Bu şekilde bir çekilişimizi bir gün daha yapacağız. Ondan sonra eğer o kişiler de dönmezse, ki dönecek galiba, bir tanesi döndü. O kişilerden de dönmeyen olursa yine bu şekilde açacağım yayın. Tekrar çekilişimizi yapacağız. Yani o iki tane VIP'i vereceğim birilerine. <laughs> O şekilde. Neyse bu video bakalım, bu yayınlık bu kadardı. Şimdi kısa keseceğim bugün. Çünkü asıl amacım çekilişi tekrar yapmaktı. Onu da yaptım. DC bakacağım. Batuş tamam.
Arkadaşlar bakın, maile yolladığım açıklamayı yapıyorum tekrardan çekilişle alakalı. Maile ben bir kod yolluyorum. O kodla bana Discord'dan dönerse o kişi, herhangi bir kişi, yani başkasına da verebilir bu kodu. Sonuçta kendi şansını başkasına verebilir yani kendi kazandığı bir şeyi. Bu kodu başkasına verirse ve o kişi bana o kodu ulaştırırsa, ben mailde atıyorum bu kodu. O zaman şey yapıyorum. O kişiye veririm VIP'i. Sıkıntı yok. Her neyse. Bu yayınlık bu kadardı. Şimdi izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Kısa bir yayın oldu ama hani amacı zaten çekilişti. Biraz fazlasını bile yaptık. Küçük bir event de yaptık. Her neyse, bu video bu kadardı. Bu videoluk ve yayınlık diyorum çünkü yayınlar video olarak YouTube'da duruyor. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere o zaman. Hadi bay bay. Bay bay.